Evet sevgili izleyiciler, bugün Kahramanmaraş'ın düşman işgalinden doksan altıncı yıl dönümü etkinlikleri kapsamında Kahramanmaraş'ta Sütçü İmam olayı canlandırılması yapıldı. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Fatih Mehmet Erkoç ve Kahramanmaraş Valisi Mustafa Hakan Güvence'nin katılımlarıyla yapılan Sütçü İmam olayı canlandırılmasında süt ikramları yapıldı. Kahramanmaraşlıların coşkuları görülmeye değerdi.
Süt bile vermedim. Ne kaynamaz kazanmış bu?
Elin adamı Maraş kaynattı, sen bir kazanı kaynatamadın.
Sabır, ağalar, sabır.
İmam sabırlıdır arkadaşlar. Duydunuz mu bilmem, geçen mahalledeki sarhoş imama omuz atmış, imam sesini bile çıkarmamış.
<laughs> Anlaşıldı. İmamın neden sabırlı olun dedi, anlaşıldı.
Arkadaşlar, siz kerçe diyorsunuz da bizim de bir bildiğimiz var elbet. Bu sessiz Maraş'ın gümbürtüsünü sonra işitirsiniz. Sayın Efendi, bilmezmiş gibi konuşursun. Geçenki toplantımızda Ali Sezai Efendi ne dedi?
Ne dedi? Ne dedi?
Düşman topu tüfeğiyle geliyor. Bizi tahrik etmek için hakaret etmek isterler. Bizi hazırlıksız yakalayıp biçmek isterler. Biz de teşkilatlanalım, köylere harbe hazırlayalım, öyle savaşalım demedi mi?
İmam doğru söylüyor arkadaşlar.
Kardeşler, Ermeniler Fransız askerlerini içirip içirip sarhoş edecekler ki onlar da bize daha kolay saldırsın.
Her gece Ali Sezai Efendi komutasında Aslan Beyler, Ali Sezai Efendiler grup grup görev dağılımı yapıyoruz.
İmam Efendi geçen bizim Bertiz'e geldi. Köyleri teşkilatlandırdı. Bertiz bir işaret bekliyor. Çığ gibi gelir zalim Allah.
Sabır, sabır, sabır.
Daha sabır.
Memleketi. Burada peçeyle, çarşafla dolaşamazsınız.
Açın peçenizi, açın da bizim de gözümüz gönlümüz açılsın.
Aç be, aç şu peçeni.
Durun bile kafirler! Namusumu belatmayın!
Kendi vatanımızda rahat yok mu bre kafirler? Omuz vurmanıza sabrettik. Dipçik vurdunuz sabrettik. Bizim de sabrımızın bir sınırı var. İş namus davası oldu mu sabrımız taşar.
Ya. Bayrak.
İnna lillah ve inna ileyhi raciun.
Şehitler kulak verin narasına ahına, dört sekinin üstünden yükselmiş Allah'ına. Masallara yaraşır bir şanlı kanlı düğün, sürdü tam yirmi iki gece yirmi iki gün. Takınca nişanını Türk'teki en kutsal el, Maraş'a gelin geldi, al bayrak denen güzel.
Evet, kutlama etkinlikler haftası sizin de gözlediğiniz üzere bütün arkadaşlarımızın, vatandaşlarımızın yürekten katılımıyla devam ediyor. Sütçü İmam Kahramanmaraş Kurtuluş Destanı'nda çok önemli bir figür, bir kişi olmaktan ziyade Kahramanmaraşlı'nın bütününü, kahramanlık ruhunu, isyanını sembolize eden bir kişi. Artık sadece kendi çocuklarının ve torunlarının değil, tüm Kahramanmaraş'ı sahip çıktığı bir kahraman insan Sütçü İmam. Ee, onun e, şeyini kutladık. Onun ilk kurşununu bugün kutladık. Böylece birkaç gündür sürdürmeye başladığımız kurtuluş etkinlikleri anlam kazandı. İnşallah Cuma sabahına Kahramanmaraş'ın gerçekten düşmanlardan son kişisine kadar temizlendiği güne adım adım ilerliyoruz. Ben özellikle tüm vatandaşlarımızın bu gönüllü katkısını, katılımını, coşkusunu yürekten kutluyorum. Aynı onlar gibi aynı heyecanı taşıdığımı ifade ediyorum.
Evet. Tabii tarihi anlar yaşıyoruz. Ekim bin dokuz yüz on dokuzda işgalci güçler e, Kahramanmaraş'a geldiğinde e, aziz milletimize e, kastetmişler. Burada da biliyorsunuz Sütçü İmam olayı, e, işgalci güçlerin askerleri e, bu meydanda e, hamamdan çıkan kardeşlerimiz o zamanki e, hanımefendilere karşı bir kastta bulunmuşlar. Tabii bizim kahraman ecdadımız e, olaya hemen müdahale etmiş, hiçbir şekilde bunu kabul etmemiş ve e, bunlara gereken cezayı hemen o anda orada vermiş ve Kurtuluş Savaşı'nın ilk kurşunu burada Kahramanmaraş'ta atılmış ve böylelikle çok kısa zamanda ateşlenen bu ateşle on iki Şubat bin dokuz yüz yirmide Kahramanmaraş bir ülkeyi işgalci kuvvetlerini yenerek kahraman ecdadımız e, şehrimizden çıkarmışlar. Tabii bizim için çok önemli bir destan, dünya için çok önemli bir destan, bir şehrin, bir devleti, bir ülkeyi dize getirmesi e, kahraman ecdadımızın e, en büyük zaferlerinden bir tanesi. Bizler de O ruhla gençlerimizi, çocuklarımızı yetiştirelim. Sütçü İmam ruhuyla, Kahramanmaraş ruhuyla, istiklal ruhuyla o günleri yeniden yad edelim diye bugün Sütçü İmam olayının gerçekleştiği yerde bu etkinliği düzenledik. Her yılda daha güçlü şekilde düzenlemeye devam edeceğiz. Çok güzel bir katılım oldu. Gençlerimiz burada, birçok kesimden insanlar burada. Hep beraber inşallah Kahramanmaraş ruhuyla istiklal mücadelesinde olduğu gibi şimdi de ülkemizin istikbali ve huzuru için Kahramanmaraşlar yine en ön safta durmaya devam edecekler inşallah.
Şimdi Kurtuluş coşkusu tüm hızıyla devam etmekte. Bu doksan altıncı yıl Kurtuluş etkinlikleri Maraş'ımızda bu yıl biraz daha güzel bir şekilde, bilinçli bir şekilde bu kahramanlığı tüm Kahramanmaraşlı hemşehrilerimize anlatacak şekilde yapılan organizasyonlarla devam etmekte. Az önce de Sütçü İmam olayını canlandırdılar çeşmenin başında. Dolayısıyla bu canlandırmayla birlikte bu bilinç tekrar tüm Kahramanmaraşlı hemşehrilerimizin hafızasına yerleşti. Çünkü gözleriyle gördüler bu olayın nasıl olduğunu. Dolayısıyla bu bilinçlendirme organizasyonlarını yapmaya devam edeceğiz. doksan altı yılımız Kahramanmaraş'ımıza kutlu olsun. Tüm hemşehrilerimize saygıyla, muhabbetle selamlıyorum arkadaşlar.
Kahramanmaraş'ımızın doksan altıncı yıl dönümü dolayısıyla Sütçü İmam canlandırma, süt olayını canlandırma için burada bulunmaktayız. Sütçü İmam'a ve Kahramanmaraş şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarını sabırlar diliyoruz.
Evet sevgili izleyiciler, az önce de belirttiğimiz gibi Kahramanmaraş'ın sokaklarında on iki Şubat bayramın coşkusu başladı. yediden yetmişe herkes okullarındaki derslerinden bile bırakarak Kahramanmaraş'a geldiler. Kahramanmaraş'ın sokaklarında ecdatlarını, sütçü imamları olaylarını canlandırmaya şahit oluyorlar. Bugün Kahramanmaraş'ın öğrencileriyle birlikteyiz. Öğrencileri görüyorsunuz, işte okullardan gelmişler. Hep birlikte Kahramanmaraş'ın on iki Şubat coşkusuna hakim oluyorlar. Evet sevgili izleyiciler, Kahramanmaraş'ın Ulu Cami Meydanı'ndayız. Ulu Cami Meydanı'nda yediden yetmişe herkes diyoruz. yediden yetmişe herkes Ulu Cami Meydanı'nda ecdatlarını yad ediyorlar. Az önce de belirttik, yediden yetmişe herkes dedik. Herkes Kahramanmaraş'ın sokaklarında bayram havasında etkinliklerini sürdürmeye devam ediyorlar. Yanımızda zurnacı, bir tarafımızda davulcu, diğer tarafımızda yediden yetmişe herkes bu heyecanı hakim olmaya çalışıyorlar. İzleyiciler, Kahramanmaraş'ın sokaklarında bir bayram havası içerisinde bayram etkinlikleri geçmeye devam ediyor. Kahramanmaraşlı bir yedi yaşında kardeşimizle birlikteyiz. İsmin ne, sen öğrenebilir miyiz?
Ahmet Eren.
Ahmet, burada ne yapıyorsun abim?
İyi, Akmasa'da yaşıyorum. Bir, bir, bir işim vardı.
Ortam güzel mi? Oynuyor musun? Eğleniyor musun?
Evet.
Ne söyleyeceksin buradan?
Evet.
Annene babana ne söyleyeceksin? El salla bakalım buradan. El salla. El salla, el salla, bay bay, bay bay.